İnsanoğlu nedense icat ettiklerini ve keşfettiklerini önce kendini yok etmek için kullanmaya meyilli. Örneğin nükleer enerji. Kütle numarası çok büyük bir atom çekirdeğinin parçalanarak kütle numarası küçük iki çekirdeğe dönüşmesine nükleer fisyon deniyor. Nükleer fisyon kontrollü bir şekilde gerçekleştirilirse atom çekirdeğinin parçalanması sırasında açığa çıkan yüksek miktardaki enerji elektrik üretiminde kullanılıyor. Eğer atom çekirdeğinin parçalanması kontrol altına alınmazsa açığa çıkan enerji büyük bir patlamaya neden oluyor. Atom bombası da bu şekilde üretildi. Atom bombası ikinci Dünya Savaşı sırasında A B D tarafından Japonya'ya karşı kullanıldı. A B D'nin altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Nagasaki'ye attığı Little Boy ve Fat Man adlı iki atom bombası yüz binlerce kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Elektrik üreten ilk ticari nükleer güç santrali ise atom bombasının kullanılmasından on iki yıl sonra bin dokuz yüz elli yedide faaliyete başladı. Nüfusun artması ve gelişen teknoloji enerji üretimini her geçen gün olabildiğince elzem hale getiriyor. Klasik enerji üretim araçlarından elde edilen miktar yetmez hale geldikçe nükleer güç santrallerinin sayısı artıyor. İşler yolunda gittiği sürece elde edilen yüksek miktardaki enerji hatırı sayılır ölçekte elektrik üretimine dönüştürülüyor. İşler yolunda gitmez de bir kaza yaşanırsa santralden sızan radyasyon hatırı sayılır ölçekte tehlike arz ediyor. Etkisi yıllarca sürerken radyasyon doğrudan veya dolaylı olarak can kaybına neden oluyor. Meydana gelecek bir kaza sonucu radyasyon yayma riskinden dolayı nükleer güç santrallerine karşı olanların sayısı azımsanmayacak ölçüde. Her yeni santral geniş kitlelerce protesto edildi ediliyor. Nükleer güç santralleri yüksek risk taşıyor taşımasına ama elektriksiz bir hayatı da hayal bile edemiyoruz. Günümüzde insanoğlu bir saatlik elektrik kesintisinde bile ne yapacağını şaşırıyor, hayatı durma noktasına geliyor. Bu durumda devreye şu mantık giriyor, adam gibi kullanmasını bilmiyorsan her şey tehlikeli, her şey ölümcül. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda meydana gelen bir kaza nükleer güç santrallerinin yapımında ve kullanımında yapılacak hatalarla ne ölçüde tehlikeli olduğunu gözler önüne serdi. Çernobil faciası. Kiev'in yüz otuz kilometre kuzeyindeki Çernobil nükleer santralinin dört numaralı reaktöründe gerçekleşen kazanın etkileri ve yankıları uzun yıllar sürdü. Aradan geçen otuz beş yıla rağmen hala da devam ediyor. Radyasyonun etkisi tamamen iki bin altmış beşte sona erecek. Çernobil kazası uluslararası nükleer olay ölçeğine göre en yüksek derece olan yedi ile ölçeklendirilirken bugüne kadar meydana gelmiş en büyük iki nükleer santral kazasından biri.
Diğeri ise iki bin on birde Fukushima nükleer güç santralinde meydana gelen kaza. Çernobil nükleer santralinde gerçekleştirilen test esnasında ani ve beklenmedik bir güç dalgalanması fark edilerek acil durum butonuna basıldı. Ne var ki güç çıkışı giderek büyüyüp son noktaya ulaştığında buhar basıncı bir dizi tepkimeye neden oldu. Tüm bu olaylar nötron moderatörle hava arasındaki grafitin birleşmesine neden oldu ve nükleer çekirdekte erime meydana geldi. Tutuşmayla çıkan yangın atmosfere yükseldi. Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaydığından elli kat daha fazla radyasyon Avrupa ve Türkiye'nin de içinde yer aldığı geniş bir coğrafyaya yayıldı. Kazanın etkilerini ortadan kaldırmak için yapılan çalışmalara altı yüz bin ila sekiz yüz bin arasında görevli katıldı. Bu kişilerin yetmiş bininden fazlası kalıcı olarak sakat kaldı. Kazanın etkisi öylesine büyüktü ki bin dokuz yüz seksen altıdan iki bine kadar Belarus, Rusya ve Ukrayna'da nükleer kirliliğe maruz kalan bölgelerden toplam üç yüz elli bin dört yüz kişi tahliye edildi. Çernobil kazası nedeniyle günümüze kadar kaç kişinin doğrudan veya dolaylı olarak hayatını kaybettiği tam olarak bilinmiyor. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu tarafından bu konuda çeşitli dönemlerde raporlar hazırlansa da Çernobil kazasının neden olduğu can kaybı hep bir soru işareti olarak kalmaya devam ediyor. Santralde çalışanlar için bin dokuz yüz yetmişte kurulan Pripyat kenti kazadan sonra hayalet kente dönüştü. Kentte yaşayanlar tek bir eşyasını bile alamadan bölgeden uzaklaştırıldı. iki bin altıda yapılan modellemeler sonucunda iki bin altmış beşe kadar Çernobil kazasından dolayı on altı bin kişinin tiroid kanseri, yirmi beş bin kişinin ise diğer kanserlere yakalanacağı öngörüldü. Avrupa Yeşiller Partisi'nin uzmanlara hazırlattığı T O R C H raporuna göre rakamlar farklı. T O R C H raporuna göre altmış bin kişi daha Çernobil nükleer santralinden yayılan radyasyon nedeniyle kansere yakalanacak. Greenpeace raporuna göre durum daha da vahim. Çernobil nükleer santrali kazasıyla ilintili olarak kansere yakalanacak kişi sayısı doksan üç bin. Çernobil nükleer santralinin işleyen son reaktörü on beş Aralık iki bin tarihinde kapatıldı. Hazırlanan raporlarda durumun ne ölçüde vahim olduğu ortaya çıkınca Çernobil nükleer santrali iki bin on altıda daha önce görülmemiş bir mühendislik yöntemiyle çelik kalkanla örtüldü. iki yüz yetmiş beş metre genişliğinde, yüz sekiz metre uzunluğunda ve otuz altı bin ton ağırlığındaki kalkan reaktörün üstünü örtecek şekilde inşa edildikten sonra kaydırma işlemiyle beş günde reaktörün üzerine konumlandırıldı. yüz yıl boyunca radyoaktif sızıntıyı engellemesi beklenen kalkan bir milyar altı yüz milyon dolara M L oldu. Çernobil kazasının T Ü R K İ Y E Y E etkisi. Çernobil kazasının Avrupa üzerindeki etkilerini gösteren harita ve çizelgeler radyoaktif serpintinin çok geniş bir alanda yayıldığını ve birçok ülkeyi doğrudan etkilediğini gösteriyor. Ülkelerdeki kanser vakalarının artışının nedeni Çernobil kazasının etkileriyle açıklanıyor.
Türk Tabipler Birliği Nisan iki bin altıdaki Çernobil nükleer kazası sonrası Türkiye'de kanser başlıklı raporuyla Çernobil kazasıyla Karadeniz bölgesindeki kanser vakaları arasındaki ilişkinin araştırılması gerektiği bir kez daha kamuoyuna sunulmuştu. Söz konusu raporda Çernobil nükleer santralindeki kaza sonrası oluşan radyoaktif bulutların üç Mayıs bin dokuz yüz seksen altıda Marmara'ya, dört ila beş Mayıs bin dokuz yüz seksen altıda Batı Karadeniz'e, altı Mayıs bin dokuz yüz seksen altıda Çankırı üzerinden Sivas'a, yedi ila dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen altıda Trabzon ve Hopa'ya ulaştığı, on gün sonra da tüm Türkiye'ye radyoaktif parçacıkların yayıldığı belirtildi. Çalışma sonucunda Hopa'da kanser görülme sıklığıyla kanser nedeniyle ölümlerin Türkiye'nin diğer coğrafi alanlarına göre daha fazla görülmesi olasılığının araştırılmaya değer bir durum olduğunun ortaya çıktığı ifade edildi. Rapor elde edilebilen veriler ışığında bölgede kanser olgu sayıları ve kanserden ölümlerle ilgili olarak Çernobil kazasıyla ilintili kanıta dayalı nedensel bir bağlantı kurmanın olanaklı görünmekte olduğu kabul edildi. Sonuç olarak Çernobil kazasının ölümcül etkileri birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de büyük oldu. Sovyetler Birliği kazanın nedenlerini araştırmak için devlet komisyonu kurdu. Komisyon yaptığı inceleme sonrasında santral personelini ve yönetimini kazanın baş sorumlusu ilan etti. Güvenlik kurallarını ihlal ettikleri gerekçesiyle santral müdürü Viktor Bryuhanov ve şef mühendis Nikolay Fomin onar yıl, şef mühendis yardımcısı Anatoly Dyatlov beş yıl, reaktör sorumlusu Alexander Kovalenko üç yıl, vardiya amiri Boris Rogozhin ve denetmen Yuri Laushkin ikişer yıl hapis cezasına çarptırıldı. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu bünyesindeki Uluslararası Nükleer Güvenlik Komitesi de kazanın nedeni hakkında Sovyetler Birliği'nin kurduğu devlet komisyonuyla aynı fikirde olduğunu açıkladı. Kazanın nedeni kuralları ihlal eden personelin hatasıydı. Ne var ki Nükleer Güvenlik Komitesi bin dokuz yüz doksan üçte hazırladığı yeni raporunda personel hatalarıyla ilgili daha önce varılan bazı tespitlerin yanlış olduğunu, kazanın reaktördeki tasarım hatası, reaktörün güvenlik standartlarını karşılamaması ve nükleer santraldeki genel güvenlik önlemlerinin yetersizliği nedeniyle meydana gelmiş olma ihtimalinin ağırlık kazandığını ileri sürdü. Günümüzde dünya üzerinde dört yüz kırk üç nükleer güç santrali bulunuyor. Ülkemizdeki ilk nükleer güç santrali olacak olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin yapımına devam ediliyor. Mersin'in Gülnar ilçesi Akkuyu mevkiinde inşa edilen santral iki bin yirmi üçte faaliyete geçecek. Dünya nüfusu yedi milyar yedi yüz seksen milyon, dünyadaki toplam nükleer santral dört yüz kırk üç, nükleer santral başına nüfus on yedi milyon beş yüz altmış iki bin yetmiş altı, nükleer santrale sahip ülke otuz üç. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, Uluslararası Enerji Ajansı, Dünya Nükleer Birliği ve Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre en çok nükleer santrale sahip ülkeler şöyle: A B D nükleer santral sayısı doksan dört, nüfus üç yüz otuz bir milyon iki bin altı yüz elli bir, nükleer santral başına nüfus üç milyon beş yüz yirmi bir bin üç yüz dört. Fransa nükleer santral sayısı elli altı, nüfus altmış yedi milyon yetmiş beş bin, nükleer santral başına nüfus bir milyon yüz doksan yedi bin yedi yüz altmış yedi. Çin nükleer santral sayısı kırk dokuz, nüfus bir milyar dört yüz kırk bir milyon dört yüz bin sekiz yüz otuz sekiz, nükleer santral başına nüfus yirmi dokuz milyon dört yüz on altı bin üç yüz kırk üç Rusya nükleer santral sayısı otuz sekiz nüfus yüz kırk beş milyon dokuz yüz otuz dört bin sekiz yüz altmış iki nükleer santral başına nüfus üç milyon sekiz yüz kırk bin üç yüz doksan bir Japonya nükleer santral sayısı otuz üç nüfus yüz yirmi altı milyon dört yüz yetmiş altı bin beş yüz doksan bir nükleer santral başına nüfus üç milyon sekiz yüz otuz iki bin altı yüz yirmi üç Güney Kore nükleer santral sayısı yirmi dört nüfus elli bir milyon iki yüz seksen bin altı yüz altmış beş nükleer santral başına nüfus iki milyon yüz otuz altı bin altı yüz doksan dört İngiltere nükleer santral sayısı on dokuz nüfus altmış yedi milyon sekiz yüz seksen altı bin on bir nükleer santral başına nüfus üç milyon beş yüz yetmiş iki bin dokuz yüz kırk yedi Kanada nükleer santral sayısı on sekiz nüfus otuz yedi milyon yedi yüz kırk iki bin yüz elli dört nükleer santral başına nüfus iki milyon doksan altı bin yedi yüz seksen altı Almanya nükleer santral sayısı on yedi nüfus seksen üç milyon sekiz yüz yetmiş bin dört yüz otuz altı nükleer santral başına nüfus dört milyon dokuz yüz otuz üç bin beş yüz elli beş Önemli nükleer güç santral kazaları K T Y M nükleer güç santrali Sovyetler Birliği yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz elli yedi tanklardan biri ısı değiştiricisinde çıkan sorun nedeniyle kapatıldı. Ancak tankta gerçekleşen su buharlaşması sonucu tank içinde bulunan atıkların yüzeyinde nitrat ve asetat birikmesi oluştu. Maddelerin havayla teması ve izleme ekipmanlarında oluşan kıvılcım sonucu toplamda beş ila on ton T N T patlamasına eşdeğer enerji salınmasına yol açan kimyasal bir patlama oldu. Patlama sonucu yetmiş ila seksen ton radyoaktif madde yaklaşık bin kilometre karelik bir alana yayıldı. Windscale Nükleer Güç Santrali İngiltere on Ekim bin dokuz yüz elli yedi santralin birinci bölümünde çıkan yangın üç gün boyunca söndürülemeyince nükleer serpinti tüm Avrupa'ya yayıldı. Kazadan sonra bölgeye yakın olan yerleşim yerlerinin tahliye edilmesine gerek olmadığı söylense de santralin çevresindeki beş yüz kilometrelik alanda yetişen tarım ürünlerinin tamamı imha edildi. Three Mile Island Nükleer Güç Santrali A B D yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz meydana gelen bir arıza nedeniyle sıcaklık artınca reaktör otomatik olarak kapandı. Ne var ki basınç düşürme vanasının kapanmaması soğutucunun işlevsiz kalmasına neden oldu. Bunun sonucunda da çekirdek önemli derecede zarar gördü. Kaza nükleer olay ölçeği skalasında yedi üzerinden beş puan olarak değerlendirilerek geniş sonuçlar doğuracak bir kaza olarak tanımlandı. Fukushima Nükleer Güç Santrali Japonya on bir Mart yirmi bin yüz on dokuz büyüklüğündeki Tohoku depremi sonrasında meydana gelen on dört metrelik tsunami ile santralin jeneratörlerini su bastı. Bunun sonucunda da elektrikler kesilince soğutma yapılamayınca santralde kısmi erime ve patlamalar meydana geldi. Başta Çernobil'den sonra tarihin en büyük ikinci nükleer santral kazası olarak tanımlansa da Japonya Nükleer Güvenlik Kurumu kazadan bir ay sonra nükleer sızıntının tehlike derecesini radyolojik durum ölçeğine göre yediye çıkardı. Bu derece Çernobil reaktör kazasıyla aynı ölçüdeydi. Radyasyon batıda İzlanda'ya kadar ulaştı.